Bir gün şehre biri gelir. Büyük vaatlerde bulunur. İnsanları kandırır. Sonra bir miktar zararla kayıplara karışır. Aslında klişe bir hikayedir ama klişeler tarihin her döneminde yaşanır. Cem Yılmaz'ın Netflix için yaptığı Erşan Kuneri dizisinin Fuck Buddy bölümünü hatırladınız mı? Bir gün İran'dan gizemli bir yönetmen gelir, büyük bir film çekeceğini söyler, insanlarla yer, içer, nişanlanır, eğlenir. Dizide bölüm sonunda tam olarak kayıplara karışmasa da genelde bu hikayeler gizemli yönetmenin geldiği gibi birden yok olmasıyla sonuçlanır. Türk sinema tarihi de bu hikayeden payına düşeni almıştır.
İranlı ünlü yönetmen Amin Feryadi.
Kimin?
Amin.
Amin efendim. Amin Feryadi.
Gılgamış Destanı'nı bilir misiniz? İnsanlığın yazıyı kullanmaya başladıktan sonra yazdığı ilk edebi eser. Sümerlerden yadigar bir destan, bir mitoloji. Ölümsüzlüğün peşinde koşan bir kral, kutsal sedirin koruyucusu korkunç Humbaba, tanrılar tarafından gönderilen Enkidu. Elbette size Gılgamış Destanı'nı anlatmayacağız. Gılgamış Destanı'nın filmini yapacağını söyleyerek bütün bir medyayı ve pek çok ünlü ismi kandıran, milyon dolarlık zararla kayıplara karışan Beni Atoori isimli zattır kahramanımız. En az Gılgamış kadar destansı bu dolandırıcılık hikayesi İsa'dan 2004 sene sonra tanrıların, ölümlülerin ve dolandırıcıların şehri İstanbul'da vuku bulur. 2004 yılında Beni Atoori adında bir yapımcı 20 milyon dolarım var, Gılgamış Destanı'nı film yapacağım diye Türkiye'ye geliyor. Çoğu kişinin utancından konuşmak istemediği bu akıl almaz dolandırıcılık olayında her şey bundan sonra başlıyor. Atoori filmin tamamının Türkiye'de çekileceğini söylüyor. Vaat büyük olunca kimse bu adam kim diye bakmıyor. Medyanın ve sanat camiasının büyük ilgisini çekiyor. Atoori krallar gibi ağırlanıyor. Türk ve Amerikalı oyuncuların oynayacağı şanına yakışır dev Gılgamış filmi. Hem de Türkiye'de, daha ne olsun. O sırada Atoori filmi yönetecek olan Roger Christian'la bir araya geliyor. Christian kötülüğüyle tarihe geçen Battlefield Earth filminin yönetmeni. Bu fark edilmeye başlanınca Atoori, Christian'ın Oscar'ları var diyor. Aslında tek bir Oscar'ı var. O da Star Wars filminin set dekoratörü olarak. Atoori ilgi büyük olunca eli de büyük açıyor. Gılgamış'ta Arabistanlı Lawrence filmi gibi bir klasik olacak diyor. Hatta Arabistanlı Lawrence filminin iki efsane ismi Ömer Şerif ve Peter O'Toole bu filmde bir araya gelecek diyor. Yani anlayacağınız ilgi büyüdükçe vaatler büyüyor, vaatler büyüdükçe ilgi büyüyor. Kenan İmirzalıoğlu, Özgü Namal, Hande Ataizi, Zuhal Olcay, Hülya Avşar görüşmelere katılıyor. Atoori dönemin pek çok popüler ismine seni Gılgamış'ta oynatacağım diyor. Tabii bu büyük heyecanda medyanın da payı büyük. Atoori'ye büyük ilgi gösteriliyor. Dedikodu ve haberler bültenleri sürekli meşgul ediyor. Dönemin büyük oyuncuları ve Atoori sürekli bir yerlerde objektiflere yansıyor. Lüks restoran ve kulüplerde birlikte görünüyor.
Görüşmeler ne hikmetse ofiste değil de pahalı restoranlarda yemek yerken yapılıyor. Bu yemeklerin masrafları da Özen Film ve Umut Sanat firmalarına kalıyor. Atoori filme yapılacak dekor, çekimler için açılacak yol, görüşme yapılacak yemek derken Özen Film ve Umut Sanat'ın harcadığı paralar 1 milyon doları buluyor. Bir sene boyunca çekimler türlü bahanelerle başlamıyor. Bu sırada Atoori yiyor, içiyor, geziyor, eğleniyor. Bu işin içinde bir bit yeniği olduğunu ilk kez şarkıcı Nes fark ediyor. Ofiste görüşmek yerine sürekli olarak benimle bir restoranda görüşmek istediler. Kabul etmedim. Amaçları gündem yaratmak. Bu projeye inanmadığım ve bu tezgahın figüranı olmak istemediğim için teklifi kabul etmedim diyor. Daha sonra Hülya Avşar da karpuz seçer gibi oyuncu seçiyorlar diyerek duruma uyanıp vazgeçiyor. Atoori ise filmde kısa bir rol oynayacak Armand Assante'yi Nişantaşı'na getirip her şey yolunda, filmi çekeceğiz mesajı veriyor. Günler günleri kovalıyor. Sonra bir gün Atoori Türkiye'de artık bulunamıyor. Büyük vaatlerle haftalarca medyanın ilgisini çeken, oyuncularla anlaşmalar yapan Atoori kaçıyor. Özen Film ve Umut Sanat Atoori'ye hem Türkiye'de hem İngiltere'de dava açıyorlar. Ama mahkeme celpleri ulaşmıyor. Çünkü kendisinin ABD ve İngiltere'den verdiği iki adres de sahte çıkıyor. Atoori'nin IMDb sayfasına bakıldığında adı sanı duyulmayan işler görülüyor ve hala projeleri arasında Gılgamış var. Koskoca internet deryasında birkaç fotoğrafı hariç hakkında doğru düzgün hiçbir şey bulunmayan bu insanın bir zamanlar Türkiye'de her gün haberlerde, partilerde, otellerde, yemeklerde olduğuna inanmak güç. Atoori 2019'da Instagram hesabından filmi hala The Epic of Gilgamesh adıyla çekeceğini iddia ediyor. Ve dalga geçer gibi 2004'te Türkiye'de çekilen bir fotoğrafı da Gılgamış Destanı'nın ilanını kutluyoruz diye paylaşıyor. Türk sinemacılık tarihinde bu tür olaylar bitmez elbet. Ama bu hikaye bugün bütün ihtişamıyla hafızalarımızda. Hikayeyi daha detaylı okumak isteyenler sinema yazarı Halil İbrahim Sağlam'ın 2020'de yazdığı belgeseli okuyabilirler. Sonsuz bilginin, ölümsüzlüğün peşinde koşan kralların hikayesini anlatan destanlar ve sonsuz şöhretin, sonsuz varlığın peşinde koşan insanlar arasında 5000 yıl da olsa bazı şeyler büyük hafızamızda bin yıllardır yaşıyor.